Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar biliyor musunuz? Bugün bir değişik video çekmeyi planladım. Çok değişik olacak. Nasıl bir video olacak derseniz de şöyle bir video olacak ki şöyle bir şöyle bir. Bugün şöyle ortaya gelin. Ben bugün sizlere konuşma yapacağım. Bazı sözlerden bahsedeceğim. Bazı şeylerden konuşacağım. Ben aslında şey çekiyordum. 24 saat bu odada kalma. Ay şey. İşte bu odada kalma çekiyordum balkon ama olmadı. O sadece konuşmaya geldiği için de ben şöyle bir o videoyu kapattım ve bu videoyu geri açtım. Durduruyorum. Yani anlayacağınız üzere de konuşma videosu çekerim. Başla da konuşma videosu diyeceğim. Kalpler, kalpler, emojiler falan filan çok güzel olacak. Şimdi ne konuşacağım derseniz arkadaşlar. ASMR'i tırnağım yok ki. Ay, tırnaklarım gerçekten acıdı artık. Arkadaşlar neyse hemen konuya geçiyoruz. Ben işte bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz falan dedik ama işte. Aman geç. Arkadaşlar bu arada benim her videoda niye gözüm başka bir yerlere bakıyor? Ben anlamıyorum. Ben gerçekten anlamıyorum ve gerçekten. Mesela ben video çekerken bile yani tam buraya bakmıyorum. Şu anki gibi bakmıyorum. Şu an sadece kendime bakıyorum. Sanki aynı böyle bir şey. Bakarım canım. Ay size ne? Size ne? Size sormam. Neyse. Ben arkadaşlar normalde dizi videosu çekeceğim dedim size. Ama o videoyu geri sildim. Yani çekecektim normalde ama yani tek başıma nasıl yapacağım falan düşündüm. Aklıma geldim, düşündüm falan işte. Ama olmadı. Yani o yüzden de ben o videoyu sildim tabii ki de. Belki o video yani bir daha çekmek istersem çekmeye çalışacağım. Ve olacak inşallah, umarım arkadaki yansıma. Arkadaşlar bu arada orası dışarı değil. Orası içeri. Normalde içeriye gidiyor kapı ama orada cam olduğu için yansımasıyla birlikte buraya geliyor.
Benim kombinim bitecek. Evet. Bu arada arkadaşlar öbür haftaya halam geri geliyor. O yüzden ben çok fazla video çekemeyebilirim. Yani belki de çok fazla çekerim. Çünkü fırsat bulamayabilirim. Neden fırsat bulamazsa falan filan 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 derseniz de pardon. Pardon, pardon, çok pardon. Neden bahsettim ben bu arada? Gerçekten ben neden bahsettim? Arkadaşlar mesela benim şöyle bir şeyim var. Şu saçımı toplayayım. Ben bir şeyi hemen söylüyorum. 2 saniye olmadan, yani 1 saniyeden sonra hemen konu değişiyor ve unutuyorum ne dediğimi. Ne diyordum? Ay abartın siz de. Siz demiyorum, bunlara diyorum, bunlara diyorum, bunlara diyorum. Yetti ama ya. Arkadaşlar kuş, yani kuşla alakalı bir şeyden bahsediyorum. Siz de onu anlarsınız yani. Her yerimiz mahvolmuş. Her yer böyle, her yer. Daha dün tertemizdi, tertemizdi. Ay neyse, konumuz o değil şimdi. Konumuz o değil. Halam gibi gelecek arkadaşlar. Yani o hafta, bundan sonraki hafta çok fazla video çekemeyebilirim o yüzden. Belki de çok fazla çekerim ama yani çekemeyebilirim. Bir de ben niye artık az video atmaya başladım? Çünkü video bulamıyordum. Yani bir türlü video bulamıyordum. Eğer bulsaydım anında çekerdim ama video bulamıyordum. O yüzden çekemedim ve abonelerim azaldığını gördüm ve bugün video çekiyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Bu arada buraya şarkı şey yapacağım için belki de şarkı yapabilirim. O yüzden buraya bağırarak yapacağım. Neyse. Uf, kafam şişti. Cidden kafam şişti. Kendi kendime konuşmaya bayılıyorum. Ama kafam da şişiyor yani. Şimdiden söyleyeyim. Keşke şu an yani nasıl anlatabilirim? Başım şişti. Bu arada ben gerçekten çok güzel bir video çekeceğim yakında. Yakında sizleri bekliyor. Ama bundan sonraki hafta gelmeden hızlı bir şekilde inşallah çekerim. Onu da söylemeyeceğim. Sürpriz olsun istiyorum. Böyle böyle.
Bu arada arkadaşlar ben yılbaşı videosu çektim biliyorsunuz. Ama yılbaşı videosunda ne yapacağım çekmiştim. O olmadı. Üf, çeneye çık gibi. Bandanamı getirim. Getiremem. Of. Ben ne yapacağım böyle? Çıkın şuradan çık. Bismillah. Çıldırdım artık, yeter. Kusacağım. Kusacağım ben. Kusacağım. Bu arada bakın saçımı böyle böyle çevirdikten sonra hala dümdüz, ne kadar güzel. Benim en sevdiğim saç modeli de açık ve böyle yapmak. İşte direkt böyle yapmak. Çünkü ben niye her zaman böyle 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 yapıyorum? Çünkü bu böyle öne geldiğinde sinir oluyorum arkadaşlar. Sinir olduğum için de sürekli hiç öne gelmesin diye böyle böyle yapıyorum. O yüzden neden böyle hep böyle yapıyorsun diye düşünmeyin. Sizin ya. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Gözüküyor mu bilmiyorum ama dur. Nasıl gözüküyormuş ki şu an? Gözükmüyor büyük ihtimal ama bize gösteremiyorum çünkü ben. Ekran bana doğru çevirik olduğu için ama ben direkt böyle tutmuyorum. Böyle tutuyorum. Tersten tutmuyorum ben kamerayı arkadaşlar. Kendimi illa görmek istiyorum yani. Kendimi göremeden ben video asla çekemiyorum bu arada. Neyse. Bu arada arkadaşlar bize yakın bir bina var. Çok karşıda. Size gösteremedim işte. O binada iki kere falan kavga çıktı yani. Gerçekten korktum. Ama sebebi neden yani anlamadım. Neden kavga edersiniz kardeşim? Siz salak mısınız? Yani şu an ya fırında neden kimse yok bu arada? Bir tek bu sabah ben fırına gittim. Kimse yok. Of ya yeter ama ya. Öf ya yeter yeter yeter. Bir yetti artık. Dur dur şimdi.
Arkadaşlar bu arada bana bir fikri verin artık. Ya gerçekten aklıma hiçbir video gelmiyor. Oha, gözlerimi sanki gözlerim böyle yapınca gözlerimde kanatmış gibi böyle uçasım geldi, yemin ederim. Ben şuraya koymam. Arkadaşlar ya ben ne yapacağımı bilemiyorum. Bazen arkadaşlar sizde de böyle oluyor mu yani anlamıyorum. Ben bilmiyorum. Yani ben sizin en nefret ettiğiniz şey nedir? Ama yani en nefret ettiğiniz şey nedir? Yorumlara yazın lütfen. Hepsini de beğeneceğim ve like atacağım. Ay, beğenmekle like atmak aynı şey. <laughs> Yanlış söyledim. Hepsini beğeneceğim ve kalp atacağım diyecektim. Ama benim en nefret ettiğim şey ama bir o kadar da çok sevdiğim şeydir. Benim en sevdiğim şey arkadaşlar yani yaz. En çok sevdiğim şey mevsimden falan en nefret ettiğiniz mevsim yazın arkadaşlar. En nefret ettiğim çünkü çok fazla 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 şeyim var. İnanılmaz. Hiçbirini anlatamam ki ben şu an yani. Anlatsam anlatamam. Uzun sürer bu video. 2000 saat sürer yani. <laughs> Abartıyorum ama yani gerçekten çok fazla var. Mevsimler olarak arkadaşlar ben en sevdiğim mevsim yaz. Ama ben sıcaklıktan nefret ediyorum. Çünkü neden? Sıcaklık bana vurunca bana kusma hissi geliyor. Kusmaktan da nefret ediyorum. Çünkü nedense tövbe yarabbim tövbe. Midenizi bulandırmak istemiyorum. Şu an bile midem bulandı. Çok sıcak. Çünkü benim midem bulanınca ama bazenleri oluyor bu, her gün olmuyor. Midem bulanınca kusuyorum ve ağlayarak kusuyorum. Özellikle de hasta olduğumda çok yani kusuyorum. O yüzden hiç sevmiyorum. Ağlıyorum. Ağlamaktan sevmiyorum. Ağlamayı zorla ağlıyorum. Ağlamayı sevmiyorum. Ama yine de ağlıyorum. Ağlamayı sevmediğim halde ağlıyorum. Yani arkadaşlar bu arada ağlamak ömrü kısaltılır diyorlar. Bence yalan. Yani ben ne alaka mesela? Çünkü ben çok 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 fazla, ben neredeyse her gün ağlıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Niye benim ömrüm hiç kısalmıyor? Belki yarın falan ölürüm, tövbe estağfurullah. Bu konuyu açmayasak daha iyi. Bu konuyu açınca insanlar ne geliyor aklıma.
Ay yazık olmuş insanlara ya. Şehitlerimiz öldü, bizim şehitlerimiz. Şu an ben bundan bahsettim mi? Şu an ağlayanlar olur belki ama ben gerçekten üzgünüm yani. Yani ben Instagram'dan falan görüyorum annem izlerken. Şehitler ölmüş falan. Daha bu sabah gördüm. Başım ağrıyor şu an. Arkadaşlar beni bıraksanız şu an ağlarım ama ağlamamak için zor tutuyorum ve ekranım bulandı benim. <laughs> Belli etmemeye çalışıyorum arkadaşlar. Bazen ben de böyle üzülünce belli etmemeye çalışıyorum insanlara. Çünkü yani ben üzüldüm diye onların üzülmesini istemiyorum. Onları kırılmasını istemediğim için de kimseye neden ağladığımı falan da söylemek istemiyorum. Böyle ben ya da çok daha sessiz konuşursam da birazcık üzüldüğümü de anlayabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü ben üzüldüğümde biraz sessiz konuşuyorum ki ağlamayayım için. Yüksek sesle böyle ha diye konuşursam boğazımdaki şey böyle gelir ve gözümdeki yaşlar akar gider. O yüzden sessiz konuşmaya çalışıyorum. Ben bu videoyu yok ediyorum hızlı bir şekilde. Bu videoyu atacağım ama tabii ki de bu videodan sonra başka bir video çekeceğim. Bu video böyle bir şey olmadı yani, konuşma olmadı. Konuşma olmadığı için de bu videoyu atacağım ama yine de bir şey olmayacak diye düşünüyorum ama bu dırdır şemeti olduğu için de belki atmaya da bilirim. Çok boş yaptım çünkü ben neyden bahsettiğimi bilmiyorum. Sizin benim neyden bahsettiğimi anlamıyorsunuz. Falan filan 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 şulan duran duran. Yani her şey oluyor. Her şey. Bu arada kombinim altımı şey olduğunu zannedersiniz de falan onu gösteriyorum. Anladığınız işte. Arkadaşlar bu videoyu kapatıyorum. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü arkadaşlar yani neden böyle bir kapanış yaptım anlamıyorum ben de. İşte böyle. İnşallah bu videoyu seversiniz. Sevmeyeceğinizi düşünüyorum ama ekranımda karardı artık. Videoyu beğenmeyi, like etmeyi, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.